Arkadaşlar bizim ekibin adı Şakacı Kardeşler.
Evet.
Şimdi sizlere tanıştırayım. Bu benim canım oğlum Egemen Çağrıcı.
Sakarya tanıyoruz arkadaşlar. Evet.
Bu da benim güzel kızım Alya Su Çağrıcı.
Art.
Lavabo.
Biz bugün saklambaç oynuyoruz.
Evet.
Bizi takip etmeyi, bize like atmayı, yorum atmayı unutmayın.
Evet. Atın, atın, atın.
Güzel videolar için lütfen bol bol like atın. Devamı gelecek. Sizleri seviyoruz.
Evet, hadi bakalım.
Şimdi saklambaç oynayacağız
Hadi.
Hadi bakalım saklambaç başlıyor.
biz. Evet ben sayıyorum.
Tamam.
Kaça kadar? Biz oldu diyene kadar.
10'a kadar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Bakalım bakalım Egemen nerede?
Sağ, sol, 0.
Egemen. Egemen neredesin? Olmadı.
Egemen odasında yok. Egemen tuvalette de yok. Egemen annede de yok. Evet. Burada da yok. Egemen burada da yok.
Orada değiller.
Orada değiller.
Anne koş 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 koş. <laughs> Bravo.
Egemen neredesin?
Alya kazandı şu an.
Egemen yatak odasında.
Sebe.
Evet.
Anya.
Güzel sayacağım.
Sen sayıyorsun.
Bir, iki, üç, dört,
Bekle. Bekle. Biz oldu deyince oldu tamam mı Egemen'cim? Hadi başla. Sen say yavaş yavaş.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Gözüm arkasına saklanmayı be.
Bakalım.
Lan.
Aa!
Ali ya. Ali sen.
Alya yine yakalandı.
Ali sen.
Alya neden aynı yere saklandın?
Ali cıvma ya.
Evet arkadaşlar. Aile
Ali cıvarsa ben oynamam.
Şimdi Alya ebe oldu.
Aile sayacak.
Cıvma. Ben oynamıyorum.
Bir şey diyeceğim.
Ya,
Kazanana dondurma hadi.
Hadi.
Şimdi aile sayıyor arkadaşlar. Evimizin evimizin
Alya sen sen say.
Sekiz. Kaç kadar sayayım? Yok. Kaç kadar sayayım?
Hı.
ona kadar say.
Dokuz.
Tamam dokuz aldı.
Dokuz hadi.
Yedi, dokuz, on, yedi, bir, sekiz, on, seksen, bir, yedi.
Yedi, dokuz, on, sekiz, yedi, bir.
Saklandı, evet, şurada.
Dur Alya hemen bir soru soralım. Alya iki, iki daha kaç eder?
Yedi, dokuz.
Yedi, dokuz işte bu kadar.
Hadi bakalım.
Alya!
Aile su.
Alya!
Evet. Aile bir daha sayacağım. Bir de sana kaldı bu işte.
Alya bulamadın.
Bir daha sayacağım mecbur.
Baba sen nebesin bu kez o saydı biraz önce.
O zaman taş makas yapalım.
Yok, o zaman sen öylesin.
Tamam ben görevim, görevim, görevim. Tamam ben yapayım ben.
Yok, o zaman gel gel yok, yok.
Bir.
Egemen bir saniye bir şey söylüyor.
Sen gene söyle.
Gelin.
Merak Yok, yok, tek, koy.
Evet.
Koydum.
Sen Kalk kalk.
Anne dur.
Oley.
Helal.
Sen sen ben var. Tamam evet
Hadi ya, evet ya.
Ya ya ya.
Bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Alya hadi saklan Alya.
Gözüm.
Olmadı daha. <laughs> Devam et.
Hadi.
Say. Arkana dön de say. Görüyorsun öyle.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Gözüm. On. Gözüm arkamda.
Gözüm arkam sağ. Aa neden bağırdın?
Hadi ya.
Sobelendin.
Ali.
Evet ben de geldim Egemen.
Nereden çıktın?
Ben mi?
He.
Yumurtadan.
Ya.
Gazoz kapağından çıktım oğlum.
Hadi Ali ya.
Ya.
Ali say. Ama.
Hayır baban ebe bu kez. O bir kere oldu.
Ama yine de sırayla.
Ama belediye Ali biz.
Evet.
Olsun. Alya ortaladı.
Neyse tamam ben sayayım.
Of.
1, 2, 3,
Ama anne çıkıyor.
Aa, Egemen.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Egemen. Egemen. İyi de hep aynı yere saklanıyorsunuz.
Egemen neredesin? Egemen neredesin? Sesime cevap ver. Aile gel.
Alya koş. Bravo Alya.
Tamam. Şimdi Egemen kesin yatak odasına saklanmıştır arkadaşlar. Her zaman buraya saklanır Egemen. Kesin kapının arkasından.
Tebrikler.
Anne bilir mi?
Tebrikler Egemen. Alya da ebeledi.
Tebrik ederim.
Sayıyorum sayıyorum.
Ebeledi.
Bir, iki, üç, dört, beş. Anne dur dur.
Heh.
Ah, e, sen bir daha say.
Tamam.
İşte böyle.
Tamam.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Gözüm arkada saklanmayın. Burada mı?
Çok zor oldu değil mi?
Anne niye?
Anne geliyor.
Evet.
Aa!
Baba say.
Tamam ona kadar.
Tamam.
1, 2, 3, 4, 5, 6,
Egemen. Bir
Baba ben
7.
kaza yaşadık arkadaşlar ama hiçbir şey olmadı.
Evet arkadaşlar.
Kızım çok güçlü, çok güçlü oldu. Hemen kalkar.
Ambulans çağırayım mı kızım?
Hadi babası çabuk. Seni ben saklayayım mı Alya?
Ambulans çağırayım mı?
Hayır.
Alya sen yanıma gel.
Ama hep aynı yere gidiyoruz aile olmaz ki.
Ben hep aynı yerde gidiyorum.
Bence de hep aynı yere saklanıyorsunuz.
Ben burası.
Alya'nın odasındalar mı acaba? Alya koş!
Sobe, Egemen sobe.
Ya.
Yine bir kaza geçirdik arkadaşlar.
İkimiz de sobe.
Ambulans arabası.
Hemen arıyorum.
Ha, iyi misin? Tamam.
İyi misin aşkım?
Harika.
Bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Oley, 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 oley.
Bir, iki, üç.
Dokuz, dört, beş,
Oldu diyene kadar say.
altı, yedi, sekiz,
Alya.
Bana
dokuz, on bir, on iki, on dört.
Neredesin? Neredesin? Alya. Harikasındır. Allah Allah bu Alya neredeymiş ya? Gel bakalım. Yok annem orada.
Merhaba.
Ah!
Ali
Evet Alya.
Seni arasınlar ama bulamasınlar.
Evet. Şimdi sıra Alya'da.
Ya hayır.
Ama Alya her zaman mızıkçılık yapar arkadaşlar.
Alya yatağın altında çok güzel saklanmış. Ama kendine ele verdi çıktı.
Evet.
Yatmış oraya.
Ses yapıyor. Neyse. Şimdi saysın bir akıllansın bir daha.
Bir şey diyeceğim Orhan öyle bir yere saklan ki seni bulamasınlar.
Tamam.
Ya anne ne olur ya.
Nasıl ben? Ben seni bulamayacağım.
Alo.
Tamam şimdi sen saklan.
Alo, alo.
Hadi kızım. Say hadi.
Nereye satarım?
Oraya say sen. Evet.
Ben de buraya satarım.
Tamam say.
Tamam say.
Kaça kadar satarım?
Yüz.
Ee, Dokuza ve yüz. Bir de bir, dokuz, on, bir, sekiz,
Tamam hadi say o zaman. Say herkes duysun nasıl saydığını.
Ali bak şöyle böyle yap.
dokuz, bir,
Bak şöyle yap.
Kapat gözünü.
iki, iki, bir, sekiz, on, sebelen arka, sebelen, sebe.
Şöyle. Evet harikasın.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Nerede acaba?
Ali ya. Yine düştü Ali ya.
Anne girdi böyle böyle.
Aa ağlayan bebek oldu tam.
Evet arkadaşlar. Benim kızım Aliye.
Evet.
Mıcıkçı, mıcık, mıcıkçı da.
Ayın 22'sinde dört.
Saklambacımız bugün bitti. En güzel yere sizce kim saklandı?
Hayır, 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 ne olur, hayır, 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 hayır.
Birazdan devam edeceğiz tamam.
Hayır, hayır ya.
Sizce en başarılı kimdi bu saklambaçta?
Hayır, ne olur.
Yorumlara yazın, like atıp abone olun.
Hayır, ne olur, devam et.
Yarın farklı bir şeyler yapacağız.
Hayır, ne olur, devam et. Evet. Evet.
Tamam, edeceğiz. Bir mola verelim, ara verelim.
Tamam, bir. Ama yoksa küserim.
Bay bay. Evet, söylemek istediğim bir şey var mı?
Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Annem izin
Alya hediyeleri kapmış. Bakayım Alya.
Aa dondurma.
Bağırma Aliye. Gel kızım. Don.